Silivri'de moraller yüksekti. Oradakiler tabii ki cezaevine alışmadıklarını ama kendilerine bir rutin oluşturduklarını ve gün boyunca zaten çalıştıklarını belirttiler. Orada aslında onların gündemleri hala yoğun olmaya devam ediyor. Fakat aynı güne denk gelen elbette ki Özlem Hanım'ın AKP'ye geçmesi hem çok şaşırtıcı hem de çok üzücü hem de çok onursuzca buluyorum. Bununla ilgili birçok milletvekilimiz, parti büyüklerimiz zaten gerekli açıklamayı yaptılar. Ama bir kadın olarak, kadın belediye başkanı olarak düşüncemi sorduğunuzda ben maalesef bu şekilde yorumluyorum. Çünkü Özlem Hanım yıllarca bizim Cumhuriyet Halk Partimizde hem milletvekili yapmış hem birçok görevde bulunmuş. Aynı zamanda da belediye başkanlığı ve başarılı olduğu bir dönemde belediye başkanlığı yaptı. En üzücü nokta ise Aydın halkının vermiş olduğu oylar. Aydın halkı bu oyları Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdi. Ve şunun da altını çizmek isterim. Kişiler değişebilir ama asıl olan yüzyıllık çınarımız Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Herkes bağlı olduğu noktaya ve vefa duyduğu noktayı iyi bilmek zorundadır. Vefasızlık bence büyük erdemsizliktir. Diyeceklerim bu kadar.